Ülke genelinde yayılan istilacı kahverengi kokarca böceğine karşı Büyükşehir Belediyesi destekleriyle Sakarya Üniversitesi tarafından TUTSAK adıyla yerli bir feromon tuzak üretildi.
E, bu kahverengi kokarca yaklaşık üç yüzden fazla ürün yiyor. Yani sadece bir şeye zarar, fındığa zarar vermiyor. Biz şu an fındığı, fındıkta yoğun hissettiğimiz için e, gündeme geldi. Asıl bu e, kivi yiyor, biberi seviyor, domatesi seviyor, fasulyeyi seviyor. Yani eğer bu Geyve Boğazı'nın aşağısına indiği zaman, özellikle Akdeniz bölgesine ulaştığı zaman, Antep'e ulaştığı zaman e, hakikaten e, bu bir pandemiye dönüşecek. Tarım pandemisine dönüşecek bu. E, yani bu aşamadayken bu bölgede kontrol altına alabilirsek e, ne hale, alamazsak gerçekten çok zor günler bizi bekliyor olacak. Ve iki bin yirmi dört yılı aslında bunun biraz demosuydu. Asıl iki bin yirmi beşte göreceğiz ve ilerleyen yıllarda göreceğiz. Dünyadaki bununla mücadele on on iki yıllık periyotlarda yapılıyor. Bu süreci kontrol altına alabilmiş ülkeler on iki on üç yıllık bir e, süreç içerisinde kontrol altına almışlar. Bizim daha bu birinci yılımız e, ama biz daha tecrübeliyiz, daha erken başladık bunun çalışmalarına. Umarım biz on iki yıla kalmaz, çok daha kısa sürede bunu kontrol altına alırız. Türkiye'de ilk defa bir yerli feromon üretiliyor. Kimyasal mücadele yapabilirsiniz ama işte ondan sonra ürününüz Rusya'dan, ürününüz Hollanda'dan geri gelecek.
Benim her sene elli üç elli dört randıman gelen fındığım bu sene otuz otuz beş randımanlar düştü. İşçi maliyeti, gübre maliyeti hiçbir şekilde zararımızı karşılayamadık. İnşallah üniversitenin yapmış olduğu fenomen tuzaklarla birlikte fındığımızı kurtaracağız.
Fasulyeymiş, fındığımız bu sene bizim hiç verim alamadık. Bizim de gelirimiz, kaynaklarımız onlar. Böyle bir çözüm olsun seviniriz yani.